Namazın sıhhat şartlarından biri de niyettir. Kişi namaza başlamadan, kılmak istediği namaza niyet ederek ve ara vermeden iftitah tekbiresini alarak namaza başlar. Çünkü Peygamber Efendimiz, aleyhisselatu vesselam, G dört J, I, I, L. Ameller ancak niyete göredir, yüz yedi, buyurmuştur. Ayrıca namaza başlarken ayağa kalkıp kıbleye karşı durulur. Ayakta durmak ise, namaz için olabildiği gibi herhangi bir iş için de olabilir. Eğer namaza niyet getirilmezse, bu duruş normal diğer duruşlarda farklı olarak ibadet vasıfını taşımış olmaz. İftitah tekbiresinden önce edilen niyet de eğer araya namaza uygun düşmeyen bir davranış girmezse makbuldur. İftitah tekbiresinden sonra ise edilen niyet muteber değildir. Çünkü niyetten önce geçen kısım, niyetsiz olarak yapıldığı için ibadet sayılmaz. Oruçta tan yeri ağardıktan sonra getirilen niyete ise, zaruret için cevaz verilmiştir. Niyet mana itibarıyla kasıt demek ise de, burada kişi hangi namazı kılmak istiyorsa kalbinde o namazı kastetmesi gerekir. Eğer kişinin kalbinde böyle bir kasıt yoksa, diliyle söylemesinin hiç değeri yoktur. Sonra, eğer kişinin kılmak istediği namaz nafile ise ona mutlak niyet kafidir. Sahih olan kavle göre sünnet olan her namaz için de mutlak niyet kafidir. Farz namazlar niyetinde ise farzlar değişik olduğu için kılmak istenen namazın belirtilmesi, mesela öğle namazı N M farzı, ikindi namazının farzı diye ayırt edilmesi gerekir.